Herkese merhaba. Tužkoon ekranlarına hoş geldiniz. Bugün şampiyonluk maçı için karşınızdayız. Pandorumuz ekrana gelsin.
Bir puan fark var. Kağıthane Hasbahçe Stadyumu yenilendi. 73 bin kişilik bir kapasiteye sahip artık. Ama koltukları mavi beyaz değil yeşil beyaz yapmışlar, anlamadık. 73 bin taraftar önünde şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağız.
İyi olan kazansın hocam.
Aynen öyle.
Bundan sonra içerik fikriniz varsa yorumlarda belirtiniz.
Like atmayı, abone olmayı da unutmayın diyelim. Stadyumu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bayağı yenilemişsin ha. Maça bir dakikadan az süre kaldı. Tüm odağımızda bu maçtayız. Almadan dönmek yok. Ve maç başlayacak.
Oyuncular sahaya giriyor. Kale top atışı yapılıyor.
Top A. Atışı yapılıyor.
Hakemin
<laughs> Kalplerimiz durma noktasında yine. Nefeslerimizi tuttuk. Özer'in vuruşuyla başladı.
ve Kağıthane'de hayat durdu. Hocam maçın 18'de biri bitti.
Hocam o kadar değil.
Geriye kalan 18'de 17'de bakalım neler olacak.
<clears throat>
Ah! Ya Endame atamıyor ki ya.
Endam endame. Kaleci Zekeri. Aman dedik. Nefesimizi tuttuk yine.
Evet. Michel, Sanchez. Bir orta Endame, Endame ve gol! Maçın başında 9.
Ya kaleci ne?
dakika gol geldi.
Kaleci nereye?
Endame'ye o kadar laf ettik. Free kick atamıyorsam kafa atarım diyor. Kaleciden daha yüksek zıplıyor. Teşekkürler Endame, Endame.
Lundin şimdi. Lundin ortası. Demirtaş cevap verdi. Cevap verdi. Ani bir cevap.
Ya beyler.
Çok hızlı bir cevap. Tertemiz bir tek vuruş. Bundan istiyoruz çocuklar. Ani reaksiyonlar.
Michel, Mehmet Özer, en sağ Sanchez bir daha gelir mi? Ortaya döndü. Michel, Mehmet Özer'e önü boş. O dönene kadar tır çeviriyor adam.
<laughs>
Sanchez'e bir uzun bir top. Sanchez içeri girdi. Nereye vuruyor?
Aman aman sakın diyelim.
Sanchez'den efsane bir çalım.
Oy.
O neydi öyle? Michel'e bıraktı.
Agalara
Dağlar bu pozisyon golle sonuçlansın. Endame, Endame, Endame vurdu gol.
ya inanılmaz ya.
Ablacığım, ablacığım Endame, Endame diyorum.
Sanki Burak Yılmaz.
<laughs>
Alex Sanchez diyecektim adamı. Sanchez de o çalım neydi? Alex Sanchez beni andı. <clears throat> Lundin. Karagöz. Karagöz geri döndü. İlginç tercih. Lundin
Yine hızlı bir cevaptan korktuk.
geliyordu.
Sanchez'den Michel. Kerbeker. Kerbeker oy.
Beyler, beyler dikkat beyler.
Buradan çalımı Emegara şutu.
<clears throat>
Endame Endame bizi utandırmaya niyet etmiş bugün.
Sıkıntılardayız. Oyuncu değişiklikleri gelsin. İkinci yarı daha farklı bir top istiyoruz. Top oynamak istiyoruz. Manzur. Manzur kanat değiştirdi Sanchez'e. Sanchez bıraktı Lundin.
Lundin bir çalım. Lundin yerden çok iyi top geçmedi.
Yani kesti topu. Bir gol daha atıp rahatlamak niyetindeyiz.
Döndü Falco'ya. Falco. Falco nereye atıyorsun Falco?
Kerbeker aldı topu. Kerbeker ortaya döndü. Michel. O da Endame. Endame sürüyor. Kerbeker'a döndü. Ah.
Bravo Falco. Bir an dedik Steven Gerrard gol olacak zannettik. Çok korktuk. Demirtaş. Demirtaş çalımını attı. Demirtaş gole gidiyor. Demirtaş. Demirtaş kaleci. Dönen top vuramadı. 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 Dalın dalın. Zorlayın. Her yeri zorlayın.
Mehmet Özer, Sanchez. Atalım bitirelim şu işi artık. Top sürme özelliğini kullandı.
Ya Sanchez çalımı bırak artık.
Sanchez'in çalımları ah be.
Aa, yiyorduk.
Çok az farkla.
Hadi bir atak daha. Bir atak daha. Hadi. Çık ileri çık. Bitmesin burada. Manzur. Dolu bizna. Manzur. Karagöz'e. Karagöz görecek mi? Karagöz nereye Karagöz? Kontra veriyor bize ya. Yeter.
Bir kontra. Mehmet Özer. Sakın offside falan olmasın o ne lan?
Falco çok değişik top aldı. İleri çıksın herkes. Hadi bir atakta. Severiz bu dakikaları.
Sakın kontraya kaldırmayın aman diyeyim.
Al orada, al orada. Aa, faul yapma, faul yapma.
Oradan. Endame. <laughs> Bir de free kick atarsa artık pastaya çilek.
Endame. <laughs>
Ve ah.
Of.
Yok ya, ben free kick atmam.
Ya hayır ya.
Ve maç bitiyor.
Kaybettik topu.
Bir puana gerek kalmadan 3 puanla öne geçiyor Sağlıkspor. Ve Ramazan sezonunun şampiyonu Sağlıkspor oluyor. Hocam tebrik ederiz.
Hocam bravo. Oyuncularınızın eline sağlık.
Hocam sizinkinin de ayaklarına sağlık.
İyi sezondu hocam. Elinize sağlık.
Sizin de hocam. Teşekkür ederiz. Puan durumu ekrana gelsin.
O geçen maçta bitirmeliydik ya. Kendi evimizde. Olmadı.
Takımımızı tebrik ediyoruz. Güzel bir geri dönüş örneği sergilediler. İşte o şampiyon olan efsane kadro. Tunçel, Larbandi, Çabarri, Alu, Tenorio, Michel, Kerbeker, Endame, Sanchez, Özer ve Dağlar. Özer'le Dağlar'ın gol sevinci vardı. İzleyemedik kaç maçtır. Atamıyorlar.
Gol atamıyorlar. Sadece Endame Endame.
O da atamaz. Bu maçı buldu. En önemli maçta sahneye çıktı.
O da bu maçı çözdü.
Arkadaşlar bundan başka da istediğiniz içerikler varsa, fikirleriniz varsa yorumlara yazın lütfen.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu sezonluk bu kadar. Emeği geçen herkese teşekkürler hocam.
Elviziko'yla ve Tusko'nla kalın.
Görüşürüz man.